Efendim, terörsüz Türkiye süreci için önemli adımlar atılıyor, devam ediyor. Bugün terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan da bir video yol, yoluyla seslendi terör örgütüne ve dedi ki silahları bir an önce bırakın. Şimdi çok değerli gazeteci Necati Karatuluk'la değerlendireceğiz. Necati Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mine Hanım.
Necati Bey, bugün sabah saatlerinde e, terör örgütü lideri Abdullah Öcalan bir video yayınladı ve videoda önemli çek, önem, öne çıkan başlıklar vardı. Bunlardan biri silahların bırakılması ve benim özgürlüğümü mesele yapmayın demişti. Neler söylersiniz, bu videoyu siz de izlemişsinizdir. E, sizin oradaki e, notlarınız nelerdir?
Öncelikle Ankara Türk Dünyası Toplulukları Devletlerinin başkenti olarak ilan edildi.
Evet.
Ankara Türk Dünyası'nın e, tabii e, Türkiye'nin başkenti Ankara. Şimdi bir e, ünvan daha eklendi ama güzel bir ünvan eklendi. Türk Dünyası Devlet Topluluklarının başkenti Ankara oldu. Bunu önemsiyorum. on iki tane şehidimiz var. Metan gazından şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bugünkü yapılan mücadelenin bir daha yaşanmaması adına terörsüz Türkiye mücadelesi içerisinde ülkemizin her yerinde bu terörsüz Türkiye'ye bakış açısı düzgün bir şekilde anlatılmaya çalışırken Abdullah Öcalan'ın terör örgütü lideri katil Abdullah Öcalan'ın ben terörü bırakıyorum demesiyle bırakılacak bir olay değil.
Amin.
Ama kendi örgütünü, kendi yandaşlarını ikna etmesi adına çıktı açıklamayı yaptı. Bu oluşuma terörsüz Türkiye gerçekleşmesi adına bugün bir günde olacak, üç günde olacak bir şey değil. Bunun adımları atıldığı günden itibaren bütün Cumhur İttifakı paydaşları terörsüz Türkiye'nin önemini, ehemmiyetini ve yapılması gerekenleri tek tek toplumumuza anlatmaya çalışıyor. Bununla ilgili olarak bugün MİT Başkanımız Sayın İbrahim Kalın, Dışişleri Bakanımız Bağdat'ta, Irak'ta, olabilesi yerlerde bu önemli gelişmenin altyapısını oluşturuyorlar. Daha bugünkü sizin bahsettiğiniz videonun gündeme düşmesinden itibaren Amerika'da, Suriye'de, İran'da, İsrail'de bir dünya Türk düşmanı Mossad ajanları Abdullah Öcalan'ın açıklamasından sonra silah bırakmak istemeyen terör örgütlerini kendi örgütlerine davet ediyor. Diyor ki gelin Abdullah Öcalan sizi diyor silahsızlandırdı ama bizim yanımızda mücadele edersiniz. İçinizde uhde kalmasın. Aynı intikamı P K K değil de benim örgütümde yaparsınız. Şimdi terörsüz Türkiye'nin önemini, ehemmiyetini anlayamayanlar Abdullah Öcalan'ın görüntüsünü yayınladılar diye belgansın ediyorlar. Aynı deminki ifade ettiğim Mossad ve İsrail ajanları da Abdullah Öcalan'ın öldüğünü ifade ediyorlar.
Evet.
Ölmediğini, yaşadığını ispatlama adına da bugün televizyonlara çıktı. Benim özgürlüğümü bahane etmeyin, silahları bırakın, mecliste ve sahada siyasi çalışmanızı yapın diyerek bir emir verdi. Aynı örgütler tekrar başladı. Abdullah Öcalan'ın evinde olduğunu, konuları unuttuğunu ve artık ona itimat etmeyin deseler de kendi içerisindeki örgüt Abdullah Öcalan'ın talimatına, emrine uyacak, silahları bırakacak. Silahları bırakmayanlar da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücüyle teslim olacak. Bu çok önemli bir konu. Bugün yaşadığımız konu. Türkiye ve dünya çok hareketli günler geçiriyor. Terörsüz Türkiye'yi istemeyen Türkiye düşmanları, Türk düşmanları denemelerine devam ediyor. Burada çok önemli bir konuyu demin yine ifade ettiniz. Bu silahların Cuma günü bırakılması, temsili bir bırakılması yapılacak ve medyaya sunulacak. Bunu bile sabote etmek isteyen birçok örgüt var. Orta Doğu kaynıyor. Suriye'yi karıştırmaya çalışıyorlar. Malumunuz İran'da olaylar oldu. Her gün bir yer kanıyor. Ama terörsüz Türkiye mücadelesi hedefine ulaşacak. İnşallah bir daha şehitlerimizin evlatları bu ülkede huzurla yaşayacaklar. Bu mücadelenin sonu aydınlık olacaktır. Biz artık Türkiye'de, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Türkiye'nin tüm coğrafyasında terörsüz bir Türkiye'de yaşamanın ve ticaret yapmanın yollarını arayacağız. Bu bir başlangıçtır. Kısa sürede olacak bir şey değil. Çok bu karıştırmaya, sulandırmaya çalışanlar var. Samimi olarak bu işlem devam edecek ve sonunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti terörsüz Türkiye'ye hedefine ulaşacaktır. Milletimiz de bundan çok memnun olacak ve Milliyetçi Hareket Partisi Eylül ayından itibaren Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde terörsüz Türkiye'yi anlatmak üzere parti yetkililerini görevlendirmiş olup il il gezerek buradaki bunun amacını, bunun mahiyetini anlatacaklardır.
Şimdi Sayın Karatuluk, çok da güzel bir yere değindiniz. Halk nezdinde aslında bu süreç biraz daha soru işaretleriyle de dolu. Ee, biz tabii ki de en şeffaf şekilde anlatmaya çalışıyoruz ama binlerce verdiğimiz şehitlerimiz var. Haliyle şu an bir anlaşma yapıldığını düşünen bir kesim de var. Biz bir çözüm süreci olmadığını, hiçbir anlaşma olmadığını zira anlatıyor, anlatıyoruz. Devlet yetkilileri de bu anlamda anlatıyor ama bir an önce devletin üst kademeleri, yetkilileri, M Y K'ları, milletvekilleri sahaya inip E, halkla iç içe bu şekilde bu terörsüz Türkiye sürecini e, sıkıca anlatması gerektiği bir dönemden geçiyoruz. Çünkü boşluk kabul etmeyen bir süreç. E, halk e, her an her cümleyi kendine doğru olarak kabul edebilmek istediği bir süreç. O yüzden çok da güzel bir yere değindiniz. Hem Milliyetçi Hareket Partisi hem AK Parti hem de diğer partililer bu sürece destek veren bütün partilerin yetkilileri sahada e, milletle iç içe olup bu süreci şeffaf bir şekilde anlatması gerekiyor.
AK Parti, C H P, M H P, İYİ Parti, bütün partiler Meclis Başkanı bir komisyon kurulması önerisiyle ziyaret etti.
Evet.
Bu komisyona katkı koymaları gerekiyor. Milletimizin nezdinde katkı koyduktan sonra bu, bu işin mimarı, terörsüz Türkiye'nin mimarı AK Parti, Cumhur İttifakı tanatı, paydaşları tüm Türkiye'yi dolaşıp sizin çok güzel ifade ettiğiniz bir şekilde Anadolu'yu gezerek terörsüz Türkiye'yi anlatırken hiçbir pazarlık yapılmadığını, bundan önce sizin yayınınızda sizle yine konuşmuştuk. Koşulsuz ve şartsız bu işlemin biteceğini, torba yasada bir iki madde istinaden demli yetkililerin açıkladığı teröre bulaşmamış, rahatsız olanlar, hasta olanlar, belirli bir yaşın üstündeki olanlarla ilgili ufak bir iyileştirme maddesi getirildiğinde feryadı figan ettiler. Af çıkıyor, terörler, teröristler sahaya çıkacak, teröristler aramıza katılacak diye koşullar oluşturmaya başladılar. Öyle bir şey yok. Terör örgütü silahlarını Abdullah Öcalan'ın ifadesiyle koşulsuz ve şartsız bırakın. Benim özgürlüğümü bahane etmeyin dedi.
Evet.
Ama bundan önceki konuşmalarda yazılı metinde Abdullah Öcalan meclise geliyor. Abdullah Öcalan Ankara'da dolaşacak. Yok olmadı Abdullah Öcalan için ayrı bir ülkeye gidecek. Zorunlu ikamet edecek gibi lafları asparagas haberleri yaydılar. Bu haberlerin de asılsız olduğu bugün meydana çıktı. O konuşmayı yapan Abdullah Öcalan diyebilirdi. Benim özgürlüğümü bahane edin, benim özgürlüğümü pazarlık edin diyebilirdi. Ama ne dedi? Benim özgürlüğümü bahane etmeyin, koşulsuz, şartsız silahlarınızı bırakın, siyasi mücadelenizi demle yapın dedi.
Bunun üzerine, bu kadar söylemin üzerine daha hala insanların, yani yeter bizim dışarıdaki, İran'daki, Suriye'deki, İsrail'deki ajanların ortalığı karıştırıp da P K K'dan silah bırakmasından rahatsız olan örgütün liderlerine davetiye çıkarıp da Abdullah Öcalan silahları bıraktı, biliyorum siz bundan rahatsızsınız ama gelin burada mücadeleyi birlikte yapalım, yine sizin mücadelenizi biz yapalım diyenler olacaktır, olmaya devam edecektir. Bütün partiler Anadolu'yu gezerek Cumhur İttifakı'nın paydaşları başta olmak üzere terörsüz Türkiye'nin anlamını, önemini ve bir pazarlık olmadığını bu milletimizin gözlerinin içine baka baka anlatacaklar.
Peki.
Şu anda terörden rahatsız olmuş, yıllarca ızdırap çekmiş illerimizde bu memnuniyet üst safhada. Bu memnuniyeti devam ettirmek için İstanbul'da yaşayan Diyarbakırlı vatandaşımız Diyarbakır'dakini arayarak, Diyarbakır'daki İstanbul'dakini, Van'daki Ankara'dakini arayarak memnuniyetlerini ifade ediyorlar. Artık Van'ı turizmle anmak istiyoruz.
Evet.
Burada, bu bölgede, bu bölgenin artık terörle değil, kültür maksatlı eğlencelerin, programların, gezi turlarının yapıldığı, yatırımların yapıldığı, iş insanlarının bu bölgeye gidip rahatça yatırım yapabileceği bir bölgenin oluşması için bu mücadele bunun için yapılıyor. Şehidimizin naaşını, ruhunu incitecek hiçbir eyleme Sayın Cumhurbaşkanı da ifade etti. Biz rıza göstermeyiz.
Evet. Sayın
Şehidimizin ruhu incinmez.
Evet.
Biz şehidimizin bırak, bırak, bize bıraktığı emanetlere nasıl sahip çıkmak istiyorsak, bugün onun, onun evlatlarının terörsüz bir Türkiye'de yaşaması için biz üstümüze düşeni yapacağız. Milliyetçi Hareket Partisi yapacak, AK Parti yapacak, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu görevi üstüne düşeni fazlasıyla
Ee, Sayın Karatuluk, çok teşekkür ederim. Değerli katkılarınızdan dolayı efendim şimdi bir araya gideceğiz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.